Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Arka Sokaklar 696. bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arka Sokaklar 700. bölüme hazırlanıyor. 19 sezondur ekranların vazgeçilmezi olan Arka Sokaklar 7. kez Dalya demeye hazırlanıyor. Başrollerini Zafer Ergin, Özgür Ozan, Şevket Çoruh, Oya Okar, Ozan Çobanoğlu, Özlem Çınar, Ebru Cündübeyoğlu, Burak Satıbol ve Burak Alkaş'ın paylaştığı bu ekran klasiği heyecanını hiç kaybetmeden yoluna devam ediyor. Son 5 bölüm geçtiğimiz hafta 695. bölümün yayınlanmasıyla birlikte RTÜK tarafından verilen yayın durdurma cezası nedeniyle ara veren dizi yılbaşı tatili sebebiyle sete kısa bir mola verdi. Ancak 10 Ocak'ta 696. bölümle ekrana geri dönüyor. İşte planlanan yayın takvimi: 10 Ocak 696. bölüm, 17 Ocak 697 bölüm, Ocak 698. bölüm, 607 Şubat 700. bölüm. Her 100 bölümde olduğu gibi 700. bölümünün de özel bir bölüm olması bekleniyor. Şimdiden heyecan dorukta. Rıza Baba'nın sözlerine dikkat. Rıza Baba'nın klasikleşmiş repliklerinden biri olan "demek ki daha neler göreceğiz" dememek lazım yani. Gösteriyorlar işte adama sözü 700 bölümde yaşanacak büyük olayların habercisi olabilir. Set neden ara verdi? Her yıl başında olduğu gibi Arka Sokaklar ekibi de kısa bir tatile çıktı. Bu sezon yoğun çekim temposu ve kadrodaki yenilikler nedeniyle ekip oldukça yoruldu. Geçtiğimiz yıl dizinin uzun bir aradan dönmesi ve haftada 2 bölüm yayınlanmasıyla ekip üzerindeki yük artmıştı. Bu nedenle bu sezon set arası kaçınılmaz oldu. Aranın ardından 699 bölüm çekimleriyle set yeniden başlayacak ve ekip 700. bölümü bomba gibi bir bölüm olarak hazırlayacak. Bölümün özelliği, dizinin her Dalya dediği bölümde olduğu gibi 700. bölümde de büyük olaylar ve özel sahneler bekleniyor. İzleyiciler için unutulmaz bir bölüm olacağına şüphe yok. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.